Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımıza özel kapattım. 15-31 Temmuz arasına özel aile falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor, çok isteniyor. O sebeple aile fallarıyla devam ediyoruz. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda sevgili Başaklar. Evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle ilgili de dinleyebilirsiniz bu falı. Direkt kendi göbek bağınızla ilgili de dinleyebilirsiniz. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de melek mesajı çekeceğiz ve çıkan kartı da yine hep beraber okuyup değerlendireceğiz. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Gördüğünüz gibi koca bir sıkıntı fincanınızdan çıktı gitti, çok şükür diyelim. Şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar. Şurada bir çıkacak gibi. Evet, bunu da bir yollayalım. Anlayan arkadaşlar şöyle bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve kendi hissettiklerimle devam edeceğim efendim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videomuzun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Şimdi sevgili Başaklar, gördüğünüz gibi fincanı daha açarken bir sıkıntı hayatınızdan akıyor gidiyor inşallah. Şimdi aile falı olduğu için o niyetle kapattığım için elbette ki gördüklerimi aile niyetine yoruyorum ben de. Şimdi aile problemi, aile sıkıntısı, birebir sizin aileden biriyle olan bir probleminiz ya da aile bireylerinizden birinin bir sizin hayatınızı etkileyen sıkıntısı her neyse inşallah bu süreçte hayatınızdan akıyor gidiyor, sizi terk ediyor. Ferahlayacağınız, nefes alacağınız bir süreç oluyor inşallah 15-31 Temmuz arası sizler için. Ayrıca bakın pozitif, artı hayatınızda bir aile ilişkileri anlamında bir pozitiflik yaşanacak inşallah ve bu beklemediğiniz bir şey gibi. Yani nasıl anlatabilirim bunu? Örneğin ben şu anda örnek veriyorum. Siz kendi hayatınıza göre lütfen uyarlayın bu söylediklerimi. Örneğin yetişkin bir evladınız var. Uzun zamandır bir iş arayışında ama hani bir türlü olmuyor, bulamıyor. Hani öyle bir fırsat yakalar ki siz bile böyle şaşırırsınız. Ya da evlisiniz, hani eşle ciddi bir sıkıntı var. Eş size öyle bir adım atar ki siz bile şaşırırsınız. Yani böyle artı pozitif bir durum var gibi görünüyor bu süreçte hayatınızda. Bu da size ekstra bir tabii ki mutluluk getirecek bu sıkıntının üzerine. Bu ferahlığın üzerine ferahlık katacak diyebilirim sevgili Başaklar.
Ayrıca bakın, bir hastanız varsa, yani yakın bir akraba da olabilir, amca, dayı, işte hala, dede, anne, baba, Allah korusun, ama böyle hani bir hastanız varsa hastalığıyla ilgili, o hastayla ilgili yine olumlu haber alma durumunuz. Sevinç var çünkü yatan bir hasta var ama dediğim gibi olumlu bir gelişme. Tedavisiyle ilgili güzel bir gelişme olabilir, iyileşebilir, iyileşmese bile hani tamamen böyle eski sağlığına kavuşamasa bile güzel bir gelişme yaşanabilir. Yani o hastanın gidişatıyla ilgili olumlu bir haberiniz de var. Bu durumda tabii ki sizi çok mutlu ediyor. Belki de siz de olabilirsiniz. Yani bazılarınız için böyle bir durum da söz konusu olabilir. Bir rahatsızlık yaşıyor olabilirsiniz. İnşallah bu süreçte, bu durumda sona erer, güzel haberler, güzel gelişmeler gelir gibi görünüyor sevgili Başak Burçları. Ve bakın, anne ya da babaysanız, yani ebeveyn bir başaksanız, çocuklarla ilgili yine sizi mutlu edecek güzel gelişmeleriniz var. Yetişkin bir çocuğunuz varsa onun belki özel hayatıyla ilgili bir kararı sizi mutlu edecek. İş hayatıyla ilgili ya da daha böyle küçüklerse okul hayatları, spor hayatları, sosyal hayatları. Yani <clears throat> sonuç olarak anne ya da babaysanız çocuklarınızla ilgili güzel gelişmeler, güzel haberler olacak gibi görünüyor. Yine 15-31 Temmuz arasında bunu da çok beğendim. Hayal dünyanız çok geniş, yani yapmak istedikleriniz çok fazla. Aileyle ilgili de planlar var. Bu hayallerin içinde bu aileyi de kapsayan durumlar var. Temiz ve güzel hayaller bunlar. Önü de açık hayaller gibi görünüyor. Yani hiçbiri böyle imkansız gibi de değil sevgili Başaklar diyerek hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum. Oh, tabaktan da gitti sıkıntı. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zamanki gibi aynı hatırlatmayı yapacağım. Bu bir genel açılım ve genel açılımlarda %100 nokta atışı yapmamız elbette ki mümkün değil. Bu sebeple lütfen bilen arkadaşlar yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta mümkünse bilen arkadaşlar ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntı. Sevgili Başaklar, artık gördüğünüz gibi ben bu hatırlatmayı yaparken tabakta aktı, bütün şekiller meydana çıktı. Herkes de görmüştür diye düşünüyorum ve hemen devam ediyorum. Şimdi bakın, en dikkatimi çeken ve en beni heyecanlandıran şeyle devam edeceğim. Temiz bir gözyaşınız var sevgili Başaklar. Mutluluktan dökülecek olan, heyecandan, duygusallıktan dökülecek olan temiz bir gözyaşı. Şimdi böyle gözyaşları tabii ki çok değerli oluyor. Hani böyle üzüntüden, kasvetten, dertten, tasadan değil. Bir şeye sevineceğiniz için, Duygusallaşacağınız için belki de dökeceğiniz temiz bir gözyaşı var. Umuyorum ki yani gönlünüzden geçen neyse, sizi ne bu kadar mutlu edip gözyaşı dökmenize sebep olacaksa o olsun. Ama dediğim gibi temiz, mutluluktan dökülecek bir gözyaşı var. Dilerim ki gönlünüzden geçen şey gerçekleşsin sevgili Başak Burçları. Şimdi laflar, sözler, dedikodular yine var. Şaşırmıyorum yine var dememin sebebi de bunlar zaten her burçta, her açılımda, <laughs> her içerikte çıkan şeyler. Yine sizin de aile ilişkilerinizle ilgili etrafınızda yapılan konuşmalar var. Fakat siz bunlara kendinizce zaten bir duvar örmüşsünüz. Yani laflara, sözlere, dedikodulara asla takılmıyorsunuz. Konuşan konuşsun diyorsunuz. Ben kendimi bilirim diyorsunuz. Ve kendinizce bir duvar örmüşsünüz. Çok da iyi yapmışsınız. O laflar, sözler öyle konuşuluyor, konuşuluyor. Ama size hiçbir şekilde ucu dokunmuyor gibi görünüyor. Konuşan kendi kendine konuşuyor. Bu örmüş olduğunuz duvar çok sağlam bir duvar üstelik. Yani aile içine de sokmuyorsunuz. Ailenize de yansıtmıyorsunuz. Bu anlamda sizi tebrik ederim. Bakın bir de ayrıca bir bereket durumunuz var. Yani bir yağmur yağdığını düşünün. Artık hani yağmur gibi o bereketin aktığını düşünün. Artık böyle şemsiye açıyorsunuz. Yani çok ciddi anlamda maddi olarak bir beklentiniz varsa gerek şahsınızın gerek ailenizin miras işi olabilir, tazminat, nafaka böyle bir iş olabilir, böyle bir işiniz olabilir. Bununla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Çok büyük bir iş bağlayabilirsiniz iş hayatınızda ya da aileden biri bunu yapabilir. Ciddi manada çok büyük bir bereket ve parasal anlamda da bir kazanç görünüyor. Yine dilerim ki gönlünüzden geçen şey neyse o olsun. Negatif enerjilere dikkat edin diyorum. Bunu zaten yine her fincanda hemen hemen çıkan şeyler bunlar da uyarmak istiyorum. Bir çift göz var ki hani bu göz böyle hayatınızda gözü olan biri gibi. Yani o sebeple negatif enerjilere ekstra bu süreçte dikkat edin efendim diyerek kahve yorumumu artık burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi aldım elime melek kartlarımı.
Siz sevgili Başaklar için karıştırmaya başladım. Fakat siz de şöyle kartlarıma bir konsantre olun lütfen. <clears throat> Sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin. Ve bakalım melekler size nasıl bir mesaj verecekler bu süreçle ilgili. Ben en doğru rehberliği almaya niyet ederek kartlarımı sizler için karıştırıyorum ve hemen melek mesajınızı çekiyorum efendim. Kartı açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunmak istiyorum sizlerden. Lütfen buraya atlamayın. Burası çok önemli. Aramızdaki alma verme dengesini kurmamız için çok önemli. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin. Hatta yorum yazarak yine bana destek olabilirsiniz. Olumlu olumsuz her türlü eleştirinize de açığım. Evet, yorumlara cevap veremiyorum fakat inanın ki her boş vaktimde her yorumu tek tek okuyorum ve hepsini çok önemsiyorum. Belki de ilk defa karşılaştık, belki sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum diyerek melek mesajınızı açtım. Herhalde gelebilecek en güzel kartlardan biri diye düşünüyorum. Başardın kartı geldi. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar diyor. Bakın yani sıkıntılı bir süreçten çıkılıyor, sıkıntılar atılıyor, bitiyor, gidiyor dedik ki artık her şey geride kaldı diyor size de melekler. Fincanla aslında birbirini çok yakalayan bir mesaj oldu. Bu sebeple bu enerjiyi, zaten bu kartların enerjisine bayıldığımı söylüyorum. Umarım ki sizi de mutlu etmiştir ve herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır. Burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederek bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınarak sağlıklı sıhhatli bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.